Birinci, beklenmeyen durumlara tepki. Düşme, beklenmedik ve ani bir olaydır. İnsan beyni, alışılmadık veya uyumsuz durumları komik bulma eğilimindedir. Beklentilerimizle çelişen bir sahne, örneğin birinin aniden yere düşmesi, bizi güldürebilir. Bu, bilişsel uyumsuzluk dediğimiz şeyin mizaha dönüşmesidir. İkinci, sosyal rahatlama tepkisi. Birisi düştüğünde, beynimiz önce tehlike olup olmadığını değerlendirir. Eğer ciddi bir yaralanma yoksa, tehlike geçti sinyali gelir. Bu rahatlama duygusu gülme şeklinde dışa vurulabilir. Yani aslında korku sonrası gelen rahatlamaya gülüyoruz. Üçüncü, empati eksikliği veya savunma mekanizması. Bazı durumlarda birine gülmek, aslında kendi kaygımızı bastırma yolumuz olabilir. Düşen kişiyi aşağı görmek, bizim kendimizi daha üstün veya güvende hissetmemizi sağlar. Bu bilinçsiz bir savunma mekanizması olabilir. Dördüncü, toplumsal mizah kültürü. Komedi şovlarında, çizgi filmlerde ya da sosyal medyada düşen insanlar sürekli mizah unsuru olarak sunuluyor. Bu da toplumsal olarak düşmek komiktir algısını pekiştiriyor. Böylece gerçek hayatta da buna benzer olaylara güler hale geliyoruz. Beşinci, çocuksu içgüdüler. Çocuklar erken yaşlarda bile komik olanla trajik olanı ayırt etmeye çalışırken, düşme gibi fiziksel mizaha daha kolay gülerler. Bu alışkanlık, yetişkinlikte de devam eder. Sonuç: düşen insanlara gülmek, her zaman acımasızlık anlamına gelmez. Ancak burada önemli olan, kişinin zarar görmediğinden emin olmaktır. Çünkü gülme, tehlikenin geçmesiyle ortaya çıkan bir refleks olabilir ama bazen empati eksikliği de olabilir.